Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. E, yineden bir demo oyunuyla karşınızdayız. Little Orpheus adında, daha öncesinde anladığım kadarıyla yani daha öncesinde Apple Arcade'e çıkmış bir oyun. Ee, yakın bir zamanda da galiba bilgisayara gelecek. Oyun çok tatlı, çok güzel gözüküyordu. E, bir demosuna, bir ilk bakışına bakalım dedik. Şimdiden iyi seyirleriniz olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, çana tıklamayı unutmayın. Daha fazla bu tarz oyunlar için yorumlarda da belirtin. İyi seyirler diliyorum. Çok sevgili Twitch chatim. Size de keyifli seyirler, size de güzel seyirler. Buyurun bakalım neymiş ne değilmiş. Şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Titreşim severim. Demek ki kolla oynanıyor. Dillerde Türkçemiz var mıydı? Güzel. Grafiklerde dikey eşitleme altmış. Okey. altmışa kilitliyor. yüz kırk dörde kilitlemiyor. Tamam. Sesler okey. Yani controller takmadım ben ya. Taksa mıydım acaba? Space, C T R L, Shift. Yani alışırız ya. Yeni oyun. Titreşim de severdim oysa ki. Neyse. Bilseydim kolla oynardım. Oo. Selam.
You are Comrade Ivan Ivanovich Privalov.
Gündeme de çok uygun oldu.
In nineteen sixty-one, you were selected for the Shukovgrad Interionaut Exploration Programa S S S R.
Abo. He.
Despite failing your basic physical and being caught cheating on your entrance exams, on the morning of the twelfth of April nineteen sixty-two, you boarded a rocket drill containing the experimental device Little Orpheus, with the purpose of descending through the Earth's crust to discover the relative hollowness of the interior and its suitability for colonization.
Kopya mı çekmişiz peki? Oo.
No, you've lost me, General. Did I do what?
You and Little Orpheus were dropped into an extinct volcano to drill to the center of the Earth and find out if we could establish a city there.
Ana.
Note, if you will, that this date is over three years ago.
Ne oldu? Beynimiz mi yıkanmış da biz niye bunları hatırlamıyoruz? Biz niye... Ana. Yer altında yaşanabilecek bir yer bulmaya gelmişiz. A D tuşlarını kullanarak sola ve sağa hareket et. Okey. Oğlum çok güzel yapmışlar be, mobil oyuna bak yalnız he. Gerçi artık böyle zaten.
Şey falan da böyleydi ya, Limbo falan da böyleydi. Çok güzel. Muhtemelen güzel görseller.
Ivan Ivanovich, can you describe Little Orpheus to me?
Aha.
Of, of course. <laughs> It was uh, large and round and had something of a disagreeable smell.
Bu hiç little değil.
I was referring to its technical specification.
Well, General, I am no man of science, but it had this uh, radio thing that I was supposed to use to let the surface know I had arrived,
Bir saniye. Çok pardon. Kamerayı diyorum ki buradan alayım. Ee, önünüzü kapatmak istemiyorum. Direkt sağ üstte altyazı zaten sağ üstte kadar uzamıyor galiba, değil mi? Sağ üstte dayıyorum kendimi yine çünkü.
and uh, some sort of battery wrapped in this lead box. But I was told to not touch anything under any circumstances, and I did notice the engineers who worked on it were quite a shifty bunch.
Allah boyuna bak. Abi o S S C B'nin amblemi de var ya orada. Hop. Shift'le de böyle kayıyorum. C T R L. Ay, görseller muazzam güzel yine ya. O kırılacak gibi duruyor ama kırılmadı, okey. Buradan boyum yeter mi?
The Little Orpheus device contained a radio transmitter capable of sending a signal through miles of solid rock. In order to boost this, a powerful energy source was required. An atomic bomb, Comrade Preval.
Atom bombası taşıyor içinde.
An atomic bomb that you have lost somewhere below the Earth's crust.
Ah, yes, that bomb. <laughs> Of course, General, I can explain everything.
Oo, çok kötü.
But it is a long and somewhat complicated story. And let me assure you, this is not a case of milking chickens. But you won't understand where your bomb and little Orpheus has ended up unless I start at the very beginning and you let me tell you where I've been for the last three years.
Güzel. Burada Ivan neydi? Ivan Ivanovic mi neyse artık bu abimizin ee, özetle yani zamanın işte zamanında diyorum pardon, yerin altında bir yaşam yeri aramaya indiği dev gibi bir matkapla, ki bu matkaba da enerji veren bir atom bombası,
From the beginning, then.
yaşadığı durumları anlatıyor.
But this had better be good.
Oh, good, General. It's more than good.
Oho.
It's extraordinary. And it began like this.
The Chinese Room Prisons.
Dın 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 dın. Aa lan balina. Oha, uzaylılar da var. Her şey var. Bu bana direkt bir filmi hatırlattı. Bir film vardı ya, dünyanın şeyine iniyorlardı yine böyle. Yaşam buluyorlardı. Dwayne Johnson mı oynuyordu ya? Little Orpheus. Demo da burada bitiyormuş. Birinci bölüm. Yoldaşlar, hedefiniz merkez. Aha. Çok güzel intro yapmışlar lan.
An extraordinary sight! I realized this must be the fabled land of Plutonia, as documented by the brilliant scholar Obruchev. A trail of destruction carved by the rocket drill led down into the wild and mysterious jungle. The rocket drill itself must have snapped in half somewhere below Kamchatka, and little Orpheus bounced out and became lost in that prehistoric forest.
Lan kafayı... Lan. La öldüm.
If I was ever to get home, my mission was clear: to find little Orpheus.
Hı. Aynen, küçük Orpheus'u bulman gerekiyordu da sen eve dönmüşsün de küçük Orpheus'un nerede olduğunu bilmiyoruz. Bakalım. Hikayenin sonunda bizi ne bekliyor? Nerede o küçük Orpheus acaba? Burada da beni kesin dinozorlar yiyecek, ben eminim yani. Koşma tuşu yok mu oyunda ya?
I steeled myself and plunged deeper into that prehistoric jungle where insects the size of dogs buzzed around.
Baba kaymak için koşarken shift tuşuna bas diyor. Koşma tuşu ne ki?
Dogs. What sort of dogs?
I beg your pardon, General?
Large dogs or small dogs? Big like an ovcharka or small like a bolonka?
Dev gibi, dev dev.
Does it really matter?
Of course, detail is all important.
Ovcharka then, General. The size of an Ovcharka.
I find that very hard to believe.
Would you find it easier if they were the size of a Bolonka?
No, but I am enjoying your attempts to persuade me.
Allah'ım şu Rus aksanıyla İngilizce konuşulmaya başlandığı anda ben tüm dikkatimi kaybediyorum. Değil mi ya? Acayip bir aksan yani. Aa, çıktık tepeye. Hadi bakalım. Küçücük kaldık kocaman dünyanın yanında yine. Bu sefer de aşağıya doğru gideceğiz galiba. İnelim. Keşke koşma tuşu da yapsalarmış ama. Gerçi mobilden oynarken koşma tuşu ne kadar iyi olur bilemem. Müzikler de güzel ya. Hop. Ya işin güzel kısmı hakikaten, eğer oyun bilmiyorum chat şu anda tam kesin bir bilgim yok ama bir kontrol edelim istiyorsanız. E, Apple telefonu olanlar Apple Arcade'de sanırım hala oyun mevcut. Ama emin değilim. Aa!
Another part of the rocket drill.
But still no sign of little Orpheus.
Ha, bu küçük Orpheus değilmiş. Ben de dedim acaba hani küçük Orpheus'un atom şeyiyle alakalı bir parça mı? Allah'ım karşımıza büyük bir şey gelecek hissediyorum ya. Dedim ama yani bir hissiyatı geldi yani. Lan kafamıza düşecek gemi. Abo öleceğiz. Ha, bir de böyle God of War'daki gibi son saniye düğme bastırmacalara olur. Güzel de olur. Koş. Yukarı yukarı. Bu. Müzikler direkt bana böyle bir kendimi Tom ve Jerry'de gibi hissettim. O neydi lan? Hey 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 hey.
In the trees, I could see huge beasts, larger and more ancient than any known to our modern times. Could it be that Obrachev was right? And deep below the Earth's surface, prehistoric monsters still roam
Ya bir şey soracağım. Bu bir film değil miydi ya chat? Aa, Obrachev dediği acaba o zaman o film de mi ondan etkilenmiş? Hani filmde de vardı, hatırlıyor musunuz ya?
freely.
Yes, yes, but Little Orpheus.
Orada da yer altında böyle dinozorlar minozorlar yaşıyordu. Otobur dinozor bu aynen. Bu büyük olanlardan arkadaşlar. Bunlara otobur olur. Bize sıkıntı etoburları gelirse. E hayırlı olsun. Adettendir yani arada bir ölmek. Afiyet olsun. Ben ot değilim, onu bir söyleyeyim. Ben etim. Umarım etobur dinozor denk. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Ben severek izledim Jurassic Park bir, Jurassic Park iki, Jurassic Park üç. Tüm seriyi biliyorum. Oo. Maşallah Rus Tarzanı olmuşuz ya bir de oyunda da. Hop.
Müzikler ben evet müzikler bence de çok telifli gibi gözüküyor ama bakalım. Arkadaşlar bir predatör gelme. Ama bakın predatör gelirse olmaz. Predatör gelirse olmaz. Ayrıca ben ona çekirdek gibi olurum. Beni yese ne olur, yemese ne olur.
Terrible lizard intent on making a snack of me was none other than the most awful of the monsters, the Tyrannosaurus Rex.
Oh, now you are an expert on dinosaurs.
T-Rex. T-Rex'i de bilirsiniz ama hocam.
Hardly an expert, General.
Komutanım pardon.
Just educated by the best schools in the world, like all good socialists. And I remembered one crucial thing.
I'm listening.
Well, uh, its greed is without bottom. Its hunger is ferocious.
Ya ağzımıza sıçtı o değil mi?
But its brain is absolutely tiny. So it can bellow and roar as much as it likes, but it will never be a match for the sharpened mind of the good Soviet worker.
Ah ah. Hakaret ettik dinozora küçük beyinlisin diye.
All I needed was a plan to outwit the monster.
Canavarı kandıracak bir plan. Yalnız çok mantarlı bir bölgeye geldik. Kafamız güzel olmasın. Ayrıca o canavarı kandırmaya ihtiyacımız var mı biz? O canavara çekirdek gibi geliriz be. Beni yemez bile ya. Çok böyle peşimizden geliyormuşçasına bir. Heh. Güzel. Kaldırmalı itmeli severim.
Imagine my shock and surprise to find in that clearing the last part of the rocket drill.
E bu bizimkinin şeyi değil mi ya? Matkap roketin son parçası.
More shocking was the fact it had been ransacked. Someone had made off with the tools, the weapons, the rations, and the spare parts for the Pragviev.
Yağmalanmış mı? Oha, burada yaşayan insanlar mı var?
I began to suspect foul play. Perhaps Little Orpheus was not lost at all, but stolen.
Uy.
All I could do was follow the trail further into Plutonia.
Şuradaki de böyle şeye benziyor. Tam tank, tankın ucuna benziyor. Dedim acaba rokete tank da mı koydular? Her şeyimizi yağmalamışlar. Ya benim anlamadığım şey ne biliyor musunuz? Şu kutular benim için büyük abi. Ben küçülmüş müyüm? Ben onu anlamadım. Küçük insan mı oldum ben? Bu kutu benim için bir kutu değil. Bu kutu bana büyük bir kutu yani. Ben parmak çocuk olmuşum. Ben anlamadım ki. Alfa geldi. Alfa geldi. Yo yo. Bana verdi kontrolü. Yo yo ben yokum. Yo yo. Yo oraya bak, oraya. Oradayım.
Beni yedi bu, beni yedi. Beni bir tur bir hüpletti gibi.
Oh, so we all agree this was the fabled land of Plutonia, do we?
Hmm.
I don't remember accepting that.
I will admit it might not have been Plutonia if you are prepared to accept the dinosaur.
This isn't a negotiation, Ivan Ivanovich.
Ivan Ivanovic.
General, <laughs> you can disagree all you like, but there's very little you can do to persuade me it wasn't a dinosaur.
I might not be able to persuade you, but I can always have you shot.
Yani gerçekten düşünsene, S S C B tar- zamanında böyle bir olay olmuş olsa gelip komutanına bunu anlatan askeri ne yaparlardı acaba? Ben çok merak ediyorum. İnanması çok kolay bir mevzu değil çünkü yani. Ne oldu? Gelecek bir yerden. Yokum yokum ben yokum. Yo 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 oraya oraya. Oraya oley. Oley. Oraya. Yo yo yo. Oraya. Bravo. Orada kal. Geri zekalı dinozor seni. Bu beni görür mü ya? Bu beni görmez değil mi? Yo yo yo. Otun ben. Bravo. Aa, çok gerdi oyun beni be. Sıçtık. Sıçtık, sesi verdik. Sesi verdik, dinozora verdik alfaya. Alfa pret... Hiç gerek yok biliyor musunuz?
Hop başladı yine Rus Tarzanı. Aa yumurtalar. Asikome. Yapma yavrum. Kırma yumurtasını aman diyeyim. Al işte. Yani yürüdükçe bak ses geliyor ya, bak bak. Yani bu da demeyecek mi yani bu yumurtanın bu yumurtanın burada ne işi var diye sormayacak mı bu T-Rex? Allah aşkına ne işi var diye sormayacak mı bu T-Rex bu yumurtanın burada? Allah'ım yarabbim çok iyi. Ben bunu dinozor yumurtası zannettim. Dinozor yumurtası değil bu. Ama doğru gerçi, doğru. Beyni minicik, doğru. Doğru. Bizim karakterde sesler çıkartmasa. Yo yo yo. Aynen öyle, senin beynin minicik koçum. Yallah. Ah Ivan Ivanovic. Ah Ivan Ivanovic. Bir de bana bir bir.
You hid in an egg.
Evet komutanım ya, siz hiçbir şeye inanmıyorsunuz ha.
Yes, General. I hid in an egg.
I am glad to hear your military training was not wasted. If only I had a single legion of men as brave and ingenious as you, with only a hundred men equipped with eggs to hide in, we could roll across Europe in a day.
Dalga geçiyor.
General, are you mocking me?
You are as sharp as you are brave, Tavarish.
Yumurta da kırıldı. Peki bir şey söyleyeceğim. Yumurtadan çıkan şey bizi yemedi. Yumurtadan bir şey çıkmadı. Boş yumurtaya mı girdik şansa? Allah'ım yine başladık ya. Yine başladık ya. Bırak bizi, bırak. Benim seninle hiçbir derdim yok ya. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma. Beni yesen canın. Beni yiyeceğine şurada ot mot ye, daha dolu dolu hissettirir sana yani en azından. Buraya. Hocam. Aa. Aa. He, altından geçeyim. Evet, olmamış. Bir şey söyleyeyim. Olmamış yumurta böyle bomboş mu oluyor hakikaten? Hiç olmamış yumurta görmedim. O ne, o ip sallanıyor.
Şöyle yapacağız. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Hop. Biraz yukarıdan atlayalım, ne olur ne olmaz. Doğru hareket. Sıvı değil mi? Ben, ben de öyle biliyorum. Bomboş yumurta olmaz, sıvı olur yani. Antik bir yer buraya. Bura bayağı antik bir yer. Burada içimden bir ses başka bir canlı göreceğimizi söylüyor. Şimdi tamam, şunu şuraya çekelim. Oha, kollarım yamuldu. Arkadan çekiyorum. Gör anam gör. Rus gücü gör. S S C B gücü gör anam. Çık üstüne. Kollarım yamuldu zaten. Hop. iki D Uncharted değil de yani çok güzel bir iki boyutlu oyun olmuş bence. Ben hani mobilde hiç böyle bir oyun oynamamıştım daha önce. Bir de hani bu oyunun mobil oyun olduğunu düşününce insan ekstra bir hoşuna gidiyor. Ah ah. Hep de böyle denk gelir ya. Muhteşem ya. Ama unutmayın ki vahşi doğada böyle bir ses verirseniz bu sese yırtıcılar gelir. Bunu hepimiz biliyoruz. Nesgame'cim hoş geldin.
I couldn't believe it. I still struggle to believe it. A whole lost city buried in that jungle deep below the crust of the earth.
Aa. Ana. Olur.
Who would have thought it was possible?
Who indeed? It is, of course, a shame you didn't think to record the moment for posterity and help us all to get over our disbelief.
Komutan hala bize inanmıyor.
But I did, General, I did. My training was excellent, and I immediately took out my Komsomolets and began to document all I could.
Ee, kamera görüntüleri nerede? Aa. Lan ne güzel kamerayla görüntü almışız. Nerede görüntüler? Yoksa başka türlü im- yani imkanı yok kimsenin bize inanmasının. Ay. Hop. Helal. Hop. Yırtıcılar ne yırtar mı? Yani bu şakayı duymamış varsayıyorum. Hiç gerek olmayan bir şaka olduğunu düşünüyorum. Kendimize buradan bir yol yapalım.
Nice.
So, where is this camera now, then?
Güzel bir soru kom- komutanım.
Ah, General, yes. What, of course, I, I meant to say was my training was excellent, and I immediately reached for my camera, only to realize it must have been torn from my utility belt in the crash and lost forever in that forgotten jungle.
Ya Ziya diyecekler adama. En son öyle olacak yani. Ziya. Bırak beni. Şuraya yeter boyum. Buradan oraya atlayabilir miyim? Atlarım ya. Nice. Bir hayvan sesi duyuyorum ama böyle sanki horluyormuş gibi, yani uykudaymış gibi bir hayvan sesi duyuyorum. Ay ne güzelmiş kayıp şehirde. Ama bence bu yırtıcı bir hayvan değil.
The horrendous beast had returned and was hungrier than ever.
Perhaps it was angry it had been fooled by an egg-wearing idiot.
That is unkind, General. It may have been small of brain, but it was grand of stature.
Whereas you, Ivan Ivanovich, are lacking in both departments.
Ben zekiyim abi, zekiyim.
Presuming there were no more eggs to hide in, did you have a new plan?
Arka plan, arkası çok güzel olmuş.
I did, General.
Ne oldu?
Please, do tell me, what was this brilliant plan?
Ne oldu? Run.
I ran like hell, General.
Oh shit. Bırak lan beni dinozor. Benim Rus Tarzanı kardeşim ya. Oha korktum korktum. Ya bu dinozor gerçekten geri zekalı. Oğlum başka yiyebileceğin et kaynağı yok mu lan koskoca adada? Bana mı kaldım? Parmak kadarım la ben.
Will our intrepid yet doomed hero survive the jaws of the ferocious dinosaur? Will he meet his end miles underground as an aperitif for a ravenous raptor?
Oyun çıktığı zaman göreceğiz değil mi bunu?
What dark secrets could be buried in the lost city of Agartha? Will the General ever discover the location of his lost bomb? All of these questions and more will be answered in the next exciting episode of Little Orpheus!
Çok güzel yapmışlar lan. Ah. Nasıl sonraki bölümü oyna var.
Aa. Aa. Aa, bu nasıl demo? Aa. Evet. Çok sevgili YouTube. Little neydi? <laughs> Little Little Into the Middle'ın <laughs> sonuna gelmiş bulunmak. Bu iğrenç bir şaka yapmış, özür dilerim ama. Ee, yani demo olması lazım orada oyun. Hakikaten demosunu indirdim ben. Oyunda çıkmadı. Little Orpheus. Ama belki ikinci bölümünü de oynatıyordur ama işte üçüncü bölümünü oynatmıyordur. Yani ilk iki bölümünü oynatıyordur belki demoda, bilmiyorum. Ee, bunu size böyle bir ilk bakıştan da atmış olalım ki oyun çıktığı zaman oyunun sonuna kadar görmek isterseniz beğenilerinizi, yorumlarınızı da belirtin. Hani bu bir ilk bakış videosu olmuş olsun. Bakalım izlenmelere, beğenmelere göre devamını getiririz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.